Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tavşanımızı seveceğiz. Kuşumuzu göstereceğim çünkü kuşumu sevemem. <laughs> Kuş nasıl bakıyor? İlk tavşanımızı sevelim. Tavşanımız Pamuk arkadaşlar. Uzun süredir video gelmiyordu. Ben de ne diyeyim? Yani evde başka çekecek video bulamadım. Pamuşuma bakalım dedim Pamuk'a. Merhaba Pamuk. Gel sevelim. Bunun kafesi üstten açılıyor ve arkadaşlar ısıran bir hayvan değil şu anlık. Küçük olduğu için ısıran bir hayvan değil. Ondan sevebiliyorum bunu rahatlıkla ama kuşumuz maalesef kafesi hem buradan açılıyor hem açınca direkt çıkıyor. Hem de kuşumuz ısırmaya alıştı. Yani ısırıyordu önceden. İlk geldiğinde çok tatlı bir şeydi. Şimdi de tatlı da öyle demek istemiyorum ben. Isırmıyordu. Şu anlık birazcık ısırıyor. Ondan pek sevemiyorum. Bunu böyle böyle seveceğiz. Hem kafesini açarsak çıkabilir arkadaşlar. Geride sokamıyorum ben bunu. Bir kere Ele anaokulundayken babam yoktu. Anneme dedim ki anne kuş çıkarabilir miyim dedi. Annem gel geri sokamazsın dedi. Ben de yok yok sokarım ben dedim. Sonra çıkardım. O zaman ısırmıyordu ama galiba. Çıkardım sonra şey yapamadım arkadaşlar. Geri sokamadım ondan. Bakın kafesini nasıl açıyor, ayaklarıyla açmaya çalışıyor. Yemini koydum arkadaşlarım. Yemini yeniledik. Suyunu yeniledim. Daha demin çantamı hazırlamadan yeniledim kuşumun her şeyini. Tabii ki pamuğumu da öyle bırakmadım. Pamuğumun da her şeyini yaptım. Her şeyini hazırladım. Tavaş birazcık döktüm. Çok az tavaşımız vardı. Görüyor musunuz atayım. Tavaşımız az vardı. Tavaşımızı koydum. Mamasını koydum. Mamasını bitirmiş. Yok da bayağı koydum. Suyunu yeniledim. Suyunu birazcık bitirmişti. Evet, biz de o zaman mama koyalım mı arkadaşlar? Ben videoyu durdurayım 2 dakika, o zaman mamasını buraya getireyim. Evet arkadaşlar, şimdi yemini buraya getirdim. Bir tane daha yemi vardı ama o bitti maalesef. Pamuğumuz çok iyi. Obur oldu. Obur çıktı bu. <laughs> Diğeri ölen pamuk hiç çok bir şey yemiyordu. Bu çok yiyor. <laughs> Mamasını bitirmiş. Şimdi de mamasını yeniliyoruz sizlerle. <gasps> Hop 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 hop. Pamuk ne yaptın? Arkadaşlar pamuğa bakın. Daha demin ben hiç sevmiyordum. Bakın neyse ki çırpındı ama. Buradan bir oraya atladı. <laughs> Tırmanacağım diye mi çıkacağım diye mi artık? Bir tırmandı öyle. Şuradan yere çakıldı ters bir şekilde. İnşallah yarına bir şey olmaz buna. Yazık. Hayır Pamuk öyle yapma ama bak düşüyorsun sonra. Bekle mamanı getireceğim ben sana. Al bakalım. Hemen yemeğe koyacak. Kapısını kapatmayalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Yemeğini ben şuraya koyayım da bırakayım.
Tavaşlarını daha demin koydum ama biraz yine azalmış sanki. Tavaş koyunca ama hemen oraya geliyor. Daha demin tavaş koyarken hemen <laughs> onun altına geçti, her yeri tavaş oldu. Böyle çırpınınca geçiyor. Biraz da limona gidelim. Canım benim, sen ne yapıyorsun öyle? Yemin yemliğinden ya aşkım. Dökme buralara. Hadi yemliğinden ye. Ay gelin şimdi de limona gidiyoruz artık. Bakın nasıl kameraya doğru geliyor. Bunda her şeyini yaptık. Yemini koydum, suyunu koydum. Her zaman uyumadan bu iki hayvanıma ve okuldan gelince uyumadan önce bakıyorum. Limonuma yemeğini bitirmiş mi, suyunu içmiş mi diye bakıyorum. Pamuğuma da yemeği bitmiş mi, suyunu içmiş mi diye bakıyorum. O zaman yeniliyorum. Böyle zaten anlıyor yem diye ama limonu daha yeni koydum. Yazık, onun da yemi sondu arkadaşlar. Ben göstereyim. Şöyle bütün yemini bitirdi gördüğünüz gibi, çok azıcık kaldı. Onda çok az kaldığı için koymam diye düşünüyorum. Çünkü çok az kaldı. Suyunu yenilerim. Ama şu an daha bitmediği için yenilemeyeceğim. Şu an çünkü daha şey var. Evet. Çok tatlı. Bakar mısınız? Çok tatlı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben hayvanlarımı tanıttım. Artık videomu kapatıyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. <laughs> Gelin şurayı kapatalım da atlamasın bir daha. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Görüşürüz.